Herkese merhabalar, ben Semih. Carp and Camp kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle magnezyum çubuğunu tanıtacağım. Kullanımını anlatacağım. Gerekli mi değil mi? Bunları konuşacağız sizlerle. İsterseniz videomuza başlayalım. Aracım olmadığı için bugün parka geldim. Sabah saat sekiz. Eksi bir ya da eksi iki derece. Giyinişimden de görüyorsunuz. Fıstıkla geldim, köpeğimle geldim. Onu da göstereyim sizlere. Fakat gelirken e, tripodumun telefonu tutan aparatını evde unutmuşum. Biraz yarım yamalak bir video anlatacağım sizlere. Bunun için de kusuruma bakmayın. Şöyle göstereyim. Elimde bir magnezyum çubuğu var. Bu ateş başlatıcı çubuk olarak da geçiyor. Ee, bunların boyutları tamamen değişebiliyor. Biraz daha büyük, biraz daha kısası, biraz daha incesi ee, mevcut. Benim aldığım tabii ki magnezyum çubuğu hariç e, şuraları tamamen el yapımı. Bir internet sitesinden aldım. Magnezyum çubuğu ne işe yarıyor? Buna geçelim arkadaşlar. Bu arada köpeğime bakıyorum kaybetmemek için, çünkü aşırı sosyal bağı olan bir köpek, ilgi isteyen bir köpek, kim gülüyorsa <laughs> onun peşinden gidebiliyor. Kaybetmemek için kontrol etmem gerekiyor. Magnezyum çubuğu arkadaşlar ee, ateş başlatıcı çubuk olarak geçiyor. Kamplarınızda genellikle muhakkak izlemişsinizdir. E, Bushcraft'larda, Survivor'larda bu magnezyum çubuklarını kullanırlar. Ateş başlatıcı olarak geçer. Peki bunlarda ateşi nasıl başlatıyoruz? Şu gördüğümüz e, tırtıklı kısım üzerinde siyah olan boyayı kaldırmamıza yarıyor. Yani şu kısmı sürttüğümüzde şu kısım çıkması gerekiyor ki kıvılcım çıkartabilelim.
Geri kalan şu kısım ise, şu bıçak sırtı gibi olan kısım ise ateşimizi başlatacağımız kısım. Ee, bıçakla da ateş başlatabiliriz. Fakat bıçakların arka yüzünde fark ettiyseniz biraz overlock geliyor. Ee, bunun bu şekilde gelmemesi lazım. Ee, sivri, keskin yüzeyine yaptığınızda e, magnezyum çubuğuna zarar verebiliyorsunuz. Dikkatli kullanımınıza veya bıçağınızı köreltebiliyorsunuz. Ee, düz bir kısımsa, overlock değilse bıçağınızın sırt kısmıyla da e, ateş başlatıcı çubuğunu kullanabilirsiniz. Genelde kamplarda e, kullanılan, dediğim gibi bushcraft'larda kullanılan bir e, çubuk. Kullanılması gereken bir çubuk mu? Kesinlikle değil. Tamamıyla zevk işi. Seviyorsanız, bunu kullanacağım diyorsanız kullanabilirsiniz. Peki bunu nasıl kullanabilirsiniz? Ee, bir video yapmıştım. Video çekerken bir fare yakaladık. Fareler de ağaca çıkabiliyormuş. Bunu öğrenmiş oldum. Gel. Bir video hazırlamıştım. İlk videolarımda, ilk başladığım zamanlarda e, kumaştan, bezden kömür yapma diye. Onu da sağa sola koyacağım. İzlerseniz nasıl yapıldığını. Bu yaptığımız kömürle magnezyum çubuğuna başlattığımız e, ateşi rahatlıkla yakabiliyoruz. Bunun dışında pamuk ve kamplarda gördüğünüz gibi odunları, özellikle çam ağacının dalından bıçakla e, talaş yaparak e, bununla da başlatabiliyorsunuz. Bunun magnezyum çubuğunun avantajı arkadaşlar, soğuk, sıcak, kar, yağmur demeden sıkıntısız bir şekilde e, ateşinizi başlatmaya yarar. Tabii ki kullandığınız materyaller nemli ve ıslak olmadığı sürece. E, çakmaktan ziyade bu avantajı var. Tabii ki dediğim gibi zevk işi, çakmak veya kibrit kullanabiliyorsunuz. E, ateş başlatma özelliğini evde e, yapacağım. Parkta olduğum için yapamıyorum. Problem yaşamamak için. Ateş başlatma videosunu e, evde devam edeceğim. Dediğim gibi parkta maalesef yapamıyorum. E, problem çıkar diye. Şşt, buraya gel. Ateş başlatmak için e, sizlere bunu evde göstereceğim nasıl yapıldığını. Hem de e, kumaş <clears throat> kömürlerimi göstereceğim. Pamukla göstereceğim ve diğer e, çam ağacından veya bir ağaç bulup onunla e, yapımını göstereceğim. Şimdi eve geçelim.
Evet, şu an evdeyiz ve ilk e, pamukta deneyeceğiz magnezyum çubuğumuzu. Pamuğun şöyle özelliği var. Çok hızlı e, ateş alabiliyor. Sizlere bunu göstereceğim.
Gördüğünüz gibi. Çok hızlı ateş aldı. Bu yüzden kamplarınızda e, pamuk, magnezyum çubuğu kullanıyorsunuz. Pamuk e, getirebilirsiniz tutuşturmak için. Şimdi e, kendi eski kumaşımdan yaptığım kumaş kömürle deneyeceğiz. Bu da aynı şekilde kıvılcımla çok kolay ateş alabiliyor ama pamuktan ziyade yanmıyor. Kömür gibi düşünün, içten içten daha uzun süre yandığını göreceksiniz. Yapımı dediğim gibi videonun sağ veya sol tarafına ekleyeceğim. Bakın. Görüyorsunuz. Bu şekilde zaten biraz daha rüzgar üflediğinizde kömür gibi yanmaya başlayacak. E, kampınızda bu şekilde ateşinizi yakabilirsiniz. Aynı kömür etkisi veriyor. Şimdi tekrardan parka geçelim. Orada devam edelim sizlerle.
Burada videomuzun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere şimdilik. Ve videomu beğendiyseniz like vermeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal platformlarınızda videomu paylaşırsanız çok mutlu olurum. Doğada kalın, sağlıklı kalın. Şimdilik hoşça kalın.